Merhabalar. Miyomların tedavisinde bazen miyomları küçültmek için ilaçlar kullanabiliriz. Evet, bazı ilaçlarla miyomlar küçülebilir. Ancak bu tedaviyi her hastada tercih etmiyoruz. Genç hastalarda kısa süreli miyomların küçültülmesi ya da kanamanın durdurulması için bu tedaviler uygulanabilir. Ancak bu ilaçların uzun süre kullanımında kemik erimesi problemi olduğu için 6 aydan daha fazla kullanılması önerilmemektedir. Ancak menopoza yakın hastalarda veya menopoza girecek olan hastalarda eğer hasta ameliyat olmak istemiyorsa, miyomların ve belirgin parça alındığı kanser benzeri herhangi bir problem yok ise miyomların küçültülmesi ve kanamanın kesilmesi açısından 6 aylık süre için yine bu ilaçlar tercih edilebilir. Biz ilaçlarla daha çok miyomları küçültmek yerine miyomlara bağlı olan kanama problemini ve ağrı problemini gidermeye çalışıyoruz. Daha çok miyomun neden olduğu belirtileri gidermeye çalışıyoruz. Özellikle kanama problemi olanlarda değişik hormonal ilaçlarla miyoma bağlı kanamaları keserken miyomlarda da %20, %30'luk hafif bir küçülme olabilir. Ancak ilaçları kullanırken olan küçülmeler daha sonra ilacı bırakınca maalesef üreme dönemindeki kadınlarda tekrar büyümeye devam edecektir. Bu nedenle özellikle büyük miyomlarda eğer hastanın herhangi bir problemi yoksa miyomların alınması daha uygun olacaktır.